Sayın Valim, Sayın İl Kültür ve Turizm Müdürüm, saygıdeğer protokol mensupları, değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, değerli konuklar. Tekirdağ'ın denizi, doğasının yanı sıra artık lavanta tarlalarıyla da ön plana çıkıyor. Üretiminin artırılmasından sonra bazı tarlaların turizme kazandırılarak bazı dekorlar yetiştirilmesi önemli. Bu tarlalarda oluşturulan alanlar insanları oraya çekerek orada güzel anılar biriktirmelerini sağlıyor. Merkez ilçe Süleymanpaşa olmak üzere bütün ilçelerimizde lavanta tarlaları mevcut. Programı arz ediyorum. İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu'nun açılış konuşması, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü bünyesindeki kurs öğretmenleri tarafından hazırlanan sergilerin gezilmesi, lavanta hasadı etkinliği, Trio Müzik Grubu da müzik dinletisi, Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi Revolver Müzik Grubu konseri, misafirler eşliğinde pilates, DJ İsmail Arslan müzik dinletisi, yöresel kıyafetler eşliğinde foto safari, Tekirdağ Huzurevi sakinleri ve sevgi evleri çocukları ile Lavanta Bahçesi gezintisi, Umut Özpolat konseri, bale gösterisi, resim yapma etkinliği, geleneksel okçuluk gösterisi, roman halk dansları gösterisi, Salih Demirci ve Emine Özata konseri, şenlik alanı, foto safari, kapanış.
Açılış konuşmasını yapmak üzere İl Kültür ve Turizm Müdürümüz Sayın Ahmet Hacıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Ben buradan konuşayım müsaade ederseniz. Sayın Valim, değerli hanımefendi, çok değerli misafirler, sevgili lavanta severler, sevgili öğrencilerimiz, sevgili fotoğraf sanatçılarımız, buraya teşrif eden herkese hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz diyorum. Teşrifleriniz bizleri onurlandırmıştır. Efendim bildiğiniz gibi Tekirdağ'da yaklaşık 1250 dönüm alanda lavanta ekiliyor ama bu lavanta bahçelerinin içerisinde özellikle 20 tanesi tam da böyle gördüğünüz gibi donanımlı ve turizme hazır. Bizim derdimiz, amacımız burada var olan lavanta potansiyelini siz değerli basın mensupları aracılığıyla önce İstanbul'a, sonra Türkiye'ye ve tüm dünyaya duyurmak. Amaç buydu. Özellikle foto safari yaparak ve fotoğraf yarışması yaparak bunu ulusal basına taşımak istiyoruz. Etkinliğimizin güzel geçmesini, şenlik içinde olmasını diliyorum. Bize destek veren tüm kurum ve kuruluşlara, ama altını çizerek söylüyorum, Jandarma Teşkilatımıza hasreten teşekkür eder. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım, iyi eğlenceler. Ver gitsin coşkuyu.
İl Kültür Müdürümüz Sayın Ahmet Hacıoğlu'na şükranlarımızı sunuyoruz. Tekirdağ AK Parti Milletvekilimiz Sayın Gökhan Diptaş'ın Lavanta Şenliğimize göndermiş olduğu mesaj için teşekkür ederiz.